Hay YouTube, merhaba merhaba. Yine bir güzellik, yine bir bomba, yine bomba bir haber, yine ben. <laughs> Arkadaşlar yeni bir bilgi öğrendim. Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Bak, Dornokol'a geldin. Tamam mı dayı? Burada Theater Club var. Theater Club. Buraya geliyorsun.
Our forged paths intertwine.
Burada mavi bir görev var. Haftalık görev, tiyatro topluluğu ismi. Bu görevi seksen level olmak kaydıyla bütün çarlarınıza, bir akonda yüz tane seksen level var. Hepsiyle gelip yapıyorsunuz. Saat başı açılıyor. Şu an on beş elli dokuz saat. Bir dakika sonra bu açılacak. Açılınca yapacağız. Onu da göstereceğim size neler yaptığımızı. Ee, bunu yapıyorsunuz. Buradan size bu dayımız, bu amcamız.
May all paths be open to you.
Ver lan kaşar. Ha yok, bu değil, bir dakika. Şu. Bu ablamız size şöyle bir de sandık veriyor. Bu sandık size ne veriyor? Ee, bu sandığın içerisinden çeşitli itemler düşüyor. Ee, belli bir yüzdelik oranla recipler düşüyor. Yani bu tarifler düşüyor. Tarif. Bu tarifler işte bir nokta altı milyon, iki milyon paralara gidiyormuş.
Returning to task. Goodbye.
Şu an ee, üç yüz K, beş yüz K bandında gidiyormuş. altı yüz K. Server'dan server'a da değişiyor tabii ki bunlar ama ya geneli ortalaması beş yüz K, dört yüz K, altı yüz K. Kötü para mı? Hayır değil. Örnek veriyorum, on tane çarın var. Girdin kardeşim saat başı her bir çarla beş dakika sürmüyor bu arada. Her çarla girdin, iki tane düşürdün, Allah bereket versin. bir milyon gold. Kimse kimseye vermez. Ee, buranın olayı böyle arkadaşlar. Şimdi bak şey başladı. Mevzu başladı dayım. yüzde yüz dönerci. Bu nasıl bir dönerci? Te-, tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Şimdi buradaki olay bu arkadaşlar. Tiyatro kulübü. Ben de bunu bugün öğrendim. Haftalık her hafta bunu yapmanız lazım. seksen level olmayan çarları da ben sırf bu etkinlik için birkaç tane daha seksene çar kasabilirim. Bu adamlar ne yapıyor lan dayı? Ya burada olağanüstü bir çaba sarf etmenize gerek yok. Topluluğa uyun. Toplulukla iş yapın, zaten o sandığı her türlü size veriyor beyler. Bilginiz olsun. Ben görevimi başlatmadım. Bir gariplik var.
What path brought you here?
Ha arkadaşlar pardon pardon benim hatam. Süre dolduktan sonra buradan görevi başlatmanız gerekiyor. Yoksa ödül alamazsınız. Ee, ayıkmadım ben az önce. yüzde yüz ayı. Bu nasıl bir ayı? <laughs> Bizim ayı da pistir ha, ısırır. Celleye çevirir bak, yedi adamı lop. Buradan audience doldurmanız lazım. Ee, yani çok kalabalık saatlerde yapın. Tenha saatlerde yaparsanız belki audience dolmayabilir. Sayı az olacağı için. Bak şu an millet arı gibi çalışıyor dayı. Total rakam baz alınıyor. Yani senin de kestiğin, öbür adamların da kestiği. Hepsi total baz alınıyor ve her joba farklı görev veriliyormuş burada. Ayı saldır. Kıs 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 kıs. Yırt oğlum. Şu an bu benim son çarım. seksen level, öbür çarlarla yaptım. Bir şey alamadım. Ama yani hiçbir şey atmasa item level arttırma veriyor. Bir tane çarıma şey geldi. Key geldi. Bak Key de burada. Key yan çardan gözüküyormuş. Yani böyle arkadaşlar, bence güzel bir etkinlik. Oyunun etkinliği.
It's our directive to keep this venue spotless for our audience.
Theater Club tavsiye ederim yani. Ben beş altı tane çarım var. Senin atıyorum yüz tane çarın vardır. Dayı buradan hiç almazsan en az üç dört milyon goldluk eşya kasarsın ya. Ha, şu yerdeki çorbaları toplayınca mı veriyor bunu? Tamam. Bu oyunun bu yanını sevmiyorum. Tıklama olayını çok ince yapıyor. Yani böyle milimetrik tıklaman gerekiyor. Ben bu olayı hiç sevmiyorum. Ayı saldır. Evet bak gördüğünüz gibi birinci kutumuz geldi. Burada bir tane takı var. Bu neymiş? beş yüz elli dört, beş yüz otuz beş. Yok, iş görmez. Bir tık uzun sürüyor bu etkinlik. Yani bir on dakika, beş dakika, on dakika. Ya ekibe bağlı. Bak lap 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 dolduruyorlar şu an gördüğünüz gibi. Ya burada her şeyden puan geliyor arkadaşlar. Bak şu çorbayı içelim. Gel canım. İç oğlum. Lan hayırdır lan size ha. Saldır ayı. Bu arada ayı jobu harbiden S tier bir job. Yani böyle bir Mythic Plus falan filan kovalayacaksanız harbiden tank ayı çok güçlü beyler. Monk gibi değil abi. Monk bayağı kötü bir karakter. Farmda güzel, zindanda iğrenç bir karakter dayı. Sürekli partilerden atılıyorum Monk'la. Bey de ben oynamayı bilmiyorum. Ya benim bilmememden de kaynaklı olabilir. Ama ayı çok şey abi, O P ya. Bak her yerden can dolduruyor dayı. Skill'lere bak. Her yerden can geliyor dayı ayıya. Alan hasarı da güzel. Bir tek biraz ağır koşuyor. Yavaş koşuyor.
Bak dayı şimdi bak. Şu altıdaki skill özellikle yeni sezonda geldi. Bayağı güçlü bir skill beyler. Yırt oğlum üstünü başını. Görüyorsunuz yani ayının hiç can doldurmaya ihtiyacı bile yok arkadaşlar. Ha. İkinci kutu da geldi. Ayı adamı yedi. İşte böyle arkadaşlar, şu audience dolunca bitiyor ya. Bir on dakika falan yapılır mı? Yapılır. Sezon sonuna kadar getirir mi bu iş? Yani drop oranına bağlı. İlla ki fiyat düşüyor. Yani ilk çıktığında ilk çıkaranlar bir nokta altı M, iki M falan satıyormuş. Bana bu bilgi çok geç geldi. Bayağı geç geldi bana. Ama bana geldiği gibi ben YouTube'a paylaşıyorum. Dayı ne yapıyorum burada? Haftalık etkinlik Ali'cim. Yık oğlum. Yık lan. Yırt şunun üstünü başını ha. Ayı, ayının bir de bu ses efektleri çok komik. Hayvana vuruyor sanki hayvanın üstünü başını parçalıyor. Yani ayı, ayı karakterini bayağı komik yapmışlar. Evet bak şimdi sandıkları açacağım. Lan şu YouTube'un şerefine bir Recep düşsün lan şuradan dayı. Şunu alıyorsun yani, bu görevleri yapmadığınız zaman vermeyebilir bu arada, bilginiz olsun. Yayı. Ya aslanım. Evet. Böyle üç tane de sandık veriyor da bunlar çok iyi itemler atmıyor dediler bana. Yani itemine level basar, ıvır zıvır.
What you're doing.
O tarz böyle keymey, ufak çap, çaplı şeyler.
Under my leadership, the Earthen shall reach their full potential.
O ne lan? Lan ayı kendine gel, ne yapıyorsun oğlum? Helle! <laughs> Oğlum ne oluyor?
Now that the Keeper is gone, get to work, you.
Bu ne oğlum? Bizim ayıya bak, ayı sana yakışmadı kardeş. Bunlar ne lan? Ben bunu ilk kez görüyorum ha beyler. Bu nasıl bir görev oğlum? Şimdi bitiyor beyler. Görevin sonuna geldik. Gökten altın mı yağıyor, ben mi yanlış görüyorum?
What is this? What is he doing?
Dornick's brutality knows no bounds. I have.
Vallahi dayıcım geçen hafta bana söylemediler mister Ali. Bu hafta öğrendik. Dur bakalım bir şeyler veriyor mu? En kötü üstünde bir de sarı görev var ya bu ablamızın. Onu yapın, reputation kasın. Ben mesela reputation kasmayı bilmiyordum. Önemli bir şeymiş arkadaşlar YouTube, onu da söyleyeyim. Yani reputation kasın abi, bu çok önemli bir şey.
Uh, I've been struck.
Hmm.
I...
Gördüğünüz gibi çok da zor değil.
I cannot move.
Toplam kaç dakika oldu? Abi on dakika. on dakikadır görevdeyiz.
Well done, my beloved Earth.
Bitti, bitti sayılır. Yani sonuna geldik. Be, adamı sürüklüyorlar. <laughs> Ayı sürükle lan şu adamı. Yallah tazikle. Vur ayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekip halinde adamı sürükleyerek delige gönderdik. Hadi git lan buradan.
You will regret this, Earthen. My sister Galan will strike you.
Bu etkinliği ben çok gördüm de ne işe yaradığını hiç bilmiyordum. Ee, sağ olsun izleyici de bize çok sonradan söyledi. Tamam, bu iş bitti dayı. Evet, şimdi geldik güzel yönüne.
Tell me, what drives you?
Bak kaç dakika sürdü bitirmemiz. Rezonans kristal de veriyor bu arada. iki yüz tane.
May all paths be open to you.
Arkadaşlar. Şunu abandonla. Abi on dakika ya. Net on dakikada bitti. Bak. Kötüleri leblebileri önden kıracağım. Lap. Bak şunlar iyi beyler. Lap. Oo. Gold mold da verdi. Lap. Ne verir? Ne verir beyler? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Aldık mı bir ecipe tak diye? Aldık değil mi? Tak. İyi iyi key güzel. Bir de beş yüz yetmiş bir heroic level'da trinket verdi. Çok iyi. Çok iyi abi. Allah bereket versin. Soulbound değil mi lan bu? Bir dakika. Oğlum bu Soulbound değil lan. Aa! Oğlum bu satılabilen item. Bir dakika lan, bir dakika. Bu para ediyor. Lan takıyordum ha az kalsın. Oğlum bu güzel para eder lan. En az yirmi yirmi beş K'sı var beyler bunun. En az. Alırlar bunu çünkü item level'ı için alırlar. Oo.
My directive is to serve you.
Koy bakayım dayı. Of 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 of. Bak hele ben buna level basıp satabiliyor muyum chat? Level basıp satabiliyor muyum? Basıp satak dayı, baksana. Ya oğlum adam basmış.
Arkadaşım level basıp satamaz mıyım ben bunu? Ha öyle düşürmüş. Oğlum bu arada level dört düşürmek de büyük şey ha. Sanırım aynı etkinlikten düşürdü beyler. Abi ben buna yani şu altı yüz ellileri geç. Ben buna bir on beş K yazarım dayı. Hatta yan çarla mı satsak?
My directive has been fulfilled.
Dur dur. Ya da sat ya bu çarla. Ben buna helalinden bir on beş K isterim dayı.
My thanks for your patronage.
Farkındayım farkındayım da millet çekiyor dayı ya. Vallahi YouTube sizin şansınıza mı diyeyim bilemedim. Yani gelen item ya en azından satabileceğim bir şey geldi.
I have an extended supply of goods for Outriders.
Para edecek bir şey geldi.
Return and peruse my
Bu video buraya kadardı YouTube'cum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay canım.